Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başak Burçları. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o vakit o çıksın falınızda diyelim. Ah, sevgili Başaklar, bu hafta içerisinde gelenleriniz gidenleriniz çok olacak. Aile ziyaretleri, akraba ziyaretleri, iş ile alakalı gezilerinizde bayağı bir yoğun olacak gibi. Resmen koşturma haftası olabilir arkadaşlar. Oradan oraya, şuradan şuraya koşturacağınız bir hafta sizi bekliyor da diyebiliriz biz buna. İş ile alakalı halletmeniz gereken bir konu var. Bu konuyla ilgili bayağıdır uğraşıyorsunuz ama çözüm yoluna girememiş gibi görünüyorsunuz. Yakın bir arkadaşınızın isminde e, İ ve A harfi olan bir arkadaşınızın sayesinde e, sürümcede kalan bir işiniz onaylanabilir. Bekleme enerjisinde olan bir işiniz de hareketlenebilir gibi çıkmış. Maddi anlamda sizi ferahlatacak bir haber alacaksınız. Elinize geçmesi gereken para gelmemiş. Bu durumla ilgili tam canınızın sıkkın, moralinizin bozuk olduğu bir zaman diliminde elinize geçiverdiğine şahit olacaksınız. Ama tam da işe yarayacağı bir dönemde geçeceği için iyi ki de elime zamanında geçmemiş, yoksa bu para da çekip gitmişti, elimde avucumda kalmamıştı da diye düşünebilirsiniz. Ee, uzak bir yerde bir bayan görünüyor. Sizin için gözyaşı döküyor sevgili Başak Burcu beyefendileri. Bu bayan sanki sizi çok ama çok seviyor ama gözyaşlarına gücü yetiyor gibi arkadaşlar. Sizin özleminiz, hasretiniz ile yanan bir bayandan bahsetmekte. Bu bayan anneniz de olabilir, sevdiğiniz kişi de olabilir, bilmiyorum o kadarını ama bir bayan sureti çıkmış ve sizin için resmen gözyaşı dökmekte, özlüyor, çok özlemiş, özlem, hasret tavan yapmış da diyebiliriz. Kendisini avutmaya çalışıyor, başka şeyler düşünmeye çalışıyor ama sanki sizin suretiniz o kişinin gözünün önünden gitmiyor. Bir heykel gibi o kişinin gözünün önüne belirmişsiniz arkadaşlar. Bu yaz birazcık oldu bittiye gitmiş sanki. Diğer yazlarda öyle olabilir ama ya tamam, normalde de yaz aylarında fazla bir şey yapamıyorum işten güçten koşturmaktan, lakin bu yazdan hakikaten hiçbir şey anlamadım. Ben gözümü açıp kapayana kadar ne yaz kaldı ne ilkbahar kaldı. Bir kışı gördüm bir de sonbaharı gördüm diyen birisi var. Ailenizden bir takım kişilerin dert ve tasaları var. E, manevi yönden bir dert, bir sıkıntısı olabilir. İki kişi sanki birbiriyle hiç anlaşamıyor. Her iki taraf o ben haklıyım diyor, diğeri ben haklıyım diyor. O kadar büyük bir iki arada bir derede kalmışlığınız var ki bazen alıp başınızı çekip gitmek istiyorsunuz. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Ailenizden iki kişiyle savaş içerisinde olmaktan, o ikisinin arasını yapmaktan bıkmış, bunalmış durumda gibi görünüyorsunuz. Size verilecek olan maddi bir kaynağın ya da maddi külfeti olan bir eşyanın üzerine resmen birisi elini koymuş, olmaz diyor arkadaşlar. Bakın burada birisi görünüyor. Size gelecek olan eşya mı desem, bir mal mı, mal mülk mü desem bilmiyorum ama maddi külfeti olan bir yerin üzerine oturmuş, onay vermiyor. Benim rızam yok diyor, benim onayım yok, sen burayı nasıl verirsin diyor. Siz orayı benim diyorsunuz, karşı taraf benim diyor. Bir çıkmazın içerisinde kendinizi hissedebilirsiniz. Ya gerçekten burası sizin veyahut da muallakta kalan ortak bir yer olabilir. Bir e, mal mülk konusundan ufak bir konuşma alevlenebilir diyor. Sulh ortamı yapacak gibi görünüyorsunuz ama sizin de siniriniz bir yere kadar olabilir. dört gün, dört hafta ya da dört gün içerisinde sanki böyle bir konuşma olacak. Kafa yapını, kafanızın içerisinde de soru işaretleri olabilir arkadaşlar. Belki de daha sonra böyle bir konuya girebilirsiniz karşınızdaki kişi ile ilgili. Bir konuyla ilgili büyük bir çaba verdiğiniz görülmekte. Resmen çok uğraş veriyorsunuz, çokça emek veriyorsunuz. Bu işlerle ilgili güzel bir şekilde olumlamalar alacaksınız. Uğraştığınız iş neyle alakalı ise emekleriniz resmen artık yeşermeye başlamış. Ektiklerinizi biçiyorsunuz arkadaşlar. İş ile ilgili yollarınız var, planlarınız var. Plan ve proje içerisinde planlı çalışıyorsunuz. Planlı çalıştığınız için de sizler kazanıyorsunuz. Kazanan taraftansınız da diyebiliriz. Sevdiğiniz bir kişi ile yanlış anlaşılmalar sonucu aranız açılabilir. Ya bazı olayları fazla büyütmemenizde fayda var diyor. Kalıcı bir küslük olmayacak, lakin sinirler geçene kadar da karşılıklı bir ağız dalaşı olabilir. Daha sonradan bir araya geldiğinizde bir uzlaşma olacak. Siz diyeceksiniz ben böyle demek istemiştim. Karşı taraf diyecek ben böyle demek istemiştim. Sorunları bu şekilde çözecek, ortadan kaldıracak gibi görünüyorsunuz.
Böyle hanenizde, evinde, evinizde, bulunduğunuz mekanda ufak rötuşlar ile değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Ya yerlere laminat mı döşetmek istiyorsunuz ya da parke, laminat, muşamba bilmiyorum ama sanki yerdesiniz, eğilmişsiniz, siz yapmaya uğraşıyorsunuz ama bundan anlayan bir yakınınız da olabilir ya da bir tanıdığınız. Ya sanki fazla para vermemek için kendi kendinize de bir şeyler yapmayı istiyorsunuz. Çok el beceriniz var Başak Burcu beyefendileri. Hakikaten harikulade bir şekilde el beceriniz bulunmakta. Her işten anlıyorsunuz. Alımdan, satımdan, topraktan, ne bileyim ticaretten, her türlü işe kafa yapınız o kadar çalışıyor ki bazen şeytanlığa da çalışıyor yani. <laughs> Hani o şekilde de diyelim, nasıl diyeyim, kurnazlığa da bazen kafanız güzel bir şekilde çalışıyor. Bay ya da bayansınız. Evinizle ilgili değişiklikler, güzellikler, plan ve projeler sizleri bekliyor da diyebiliriz. Üzerine vazife olmayan konuları karışa, konulara karışan, kurcalayan, habire deşen birisi var. Bu kişiye müsamaha göstermeyecek. Aranız da kötü olmayacak ama lakin araya mesafe koyacaksınız. Sen hudutu aşıyorsun, üstüne vazife olmayan konuları deşiyorsun, hoşuma gitmeyen laflar, hoşuma gitmeyen kelimeleri senden duyuyorum. Artık sen amacını da aşıyorsun, hedefini de aşıyorsun. Yani sana yakınlık gösterdiysek bir çizgimiz var. Bu çizgiyi geçmen için değil diye bir uyarıda bulunacaksınız. Bu anlamayacak, gene olur olmadıklarda laubalilik yapacak. Araya sınır köprü koyacaksınız. Köprüyü yıkmayacaksınız. İhtiyaç anında her iki tarafta birbiriyle konuşacak ama ihtiyaç dışında fazla samimi ve laubali olmamayı yeğleyecek gibi görünüyorsunuz. Aklen ve kalben kimi seviyor iseniz bu kişiyle çevrenin etkisiyle münakaşalar yapabilirsiniz. Mutlu olacağınız bir haberiniz var. Herhangi bir konuyla ilgili güzel haberler, sevindirici haberler de sizleri bekliyor diyebiliriz. Bakalım tabağınızda neler var sevgili Başak Burçları. İki tane dileğiniz var arkadaşlar. Bakın iki tane dileğiniz var. İkisine de bayağı bir zaman var. Hiç akıtmaya çalışmaya gerek yok. Akmıyor ve selam. O kızıyla haber alıyorsunuz. Maddi anlamda bir kişinin darda olduğuna şahit olacaksınız. Sizin de elinizde o kadar para yok ama bulup buluşturup bu kişiye yardım edecek gibi görünüyorsunuz. Bazılarınız da manevi yönden yardım edebilir arkadaşlar. Hem maddi hem manevi yardım olan, ihtiyacı olan birisi var. Elinizden ne geliyorsa ardına kadar kapılarınızı açacak bu kişi yardımlarda bulunacaksınız gibi görünüyor. Kumral.
Orta boylarda, <clears throat> böyle orta boyların birazcık üstünde olabilir. Gözlerinin içi gülen, karşı tarafa baktığında tabii ki bu kişi, karşısındaki kişi sizsiniz. Karşısındakine baktığında resmen gözlerinin içi gülen bir kişiyle tanışmanız an meselesi olabilirim. Ruhen de bu kişi size çok iyi geliyor, gelecek arkadaşlar. Her yönden sizi yarı yolda bırakmayacak birine benziyor. Erkek ya da bayansınız. Bir karşı cins ile tanışacaksınız. Bu kişinin resmen gözlerinin içi gülüyor insanın yüzüne baktığında. Bu halihazırda bulunduğunuz bir aşkınız var ise o kişi de olabilir. Resmen karşılıklı bakışıyorsunuz. Size karşı bakarken gözleri ışıl ışıl, gözlerinin içi gülüyor bu kişi her kim ise. Sebepsiz mutlu ediyor arkadaşlar sizi. Ya, sebepsiz mutlu eden tek şey sensin diyorsunuz bu kişiye. Huzur kaynağınız olabilir. Bu karşınızdaki kişi ya da düşündüğünüz kişi her kim ise gözünüzün önüne getirdiniz mi mutluluk, huzur kaynağımsın diyorsunuz. <laughs> O gözlerindeki ışıltı, o gözlerindeki güleç hiç gitmiyor diyebilirim. Bu kişiyle aranızı açmak isteyenler olabilir ya da isteyecekler olabilir. Birbirinize kenetlenecek, hiçbir şekilde bırakmayacak gibi görünüyorsunuz. Ya benim aram açık. Tam da anlattığın gibi resmen gözümün içine bakarken ışıl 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 diyordu, gülüyordu ama şu an yüzüme bile bakmıyor diyebilirsiniz bazılarınız. Ama etrafın etkisiyle olabilir. Yakın bir süre içerisinde tekrardan bu kişiyle bir araya gelmeniz söz konusu olacak gibi görünüyor. Ee, yani <clears throat> burada da sanki böyle iki kişi var. Resmen sizi çekiştiriyor. Bu iki kişi meslek hayatınızda ya da çalıştığınız, uğraştığınız iş ile alakalı bir konuşma yapıyor. Sanki sizin kuyunuzu kazıyor mu desem, elinizdeki fırsatları almaya çalışıyor mu desem ya da sizi bulunduğunuz ortamdan sınır dışı, ihlal dışı etmeye mi çalışıyor desem bilemedim ama bu kişiler <clears throat> ilahiyle hesaplaşacak. Tam size bir tuzak kurmak üzere, kurnazlık kurmak üzere iken size kazdığı kuyunun içine şapbadana kendileri düşecek. Hatta oradan çıkmak için sizden bir de utanmadan yardım isteyecekler. Meslek hayatında ya da uğraştığı konular ile ilgili o kadar büyük bir sıkıntıya girecekler ki hiç sıkılmadan bir de sizin karşınıza geçip sizden yardım isteyecek birisi görülmekte. Burada oturmuş bir kişi var, sizi düşünüyor arkadaşlar. Bu kişi <clears throat> size hayır duaları yapıyor. Aile büyüklerinize çok iyi bakıyorsunuz. O kadar iyi bakıyorsunuz ki tabii ki bazen kırabilirsiniz, kırıcı konuşabilirsiniz. İnsanız sonuçta, herkes zaman zaman sinir krizi geçirebilir, zaman zaman sinir sistemi bozulabilir.
Benim sinirim alınmış diyen yalan söyler arkadaşlar. <clears throat> Hani bazılarınız ya da izleyenler aa sen Başak Burcu'na mı anlatıyorsun diyecek olurlarsa, Başak Burçları hakikaten hem sabırlıdır, ne kadar sinirli olursa olsun büyüklerine hürmette asla ve asla eksik etmezler. Kırdılar mı bir şekilde gönlünü alırlar. Daha da iyi bir şekilde gelirler. Bu burç yorumu değil ama bu fincana bakarak söylüyorum. Aranızdan bir tane Başak Burcu, bay ya da bayansınız. Aile büyüklerinizin duasını çok alıyorsunuz. Bazen kırıcı olabiliyorsunuz ama o kırıcılığınız iyiliklerinizin yanında görülmüyor bile. Ya bazen sinir anında işte size laf sayabilirler ya da tam tersi konuşabilirler ama içlerinden sizi çok seviyorlar. Size de büyük bir şekilde dualar ediyor. Resmen belki de ufak tefek kazaları bu şekilde atlatıyorsunuz. Hani ayağın taşa değmesin derler ya, herkes için yapılıyor ama sizin için hakikaten gerçekten yapılıyor. Asla ailenin büyüklerinizi yarı yolda bırakmayan bir yapıya sahipsiniz. Bu anne babanız olur, atalarınız olur, dedeleriniz olur. Her kim var ise yanınızda böyle yaşça büyük kişilerden dua alan Başak Burcu bay ve bayanı görülmekte. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek Başak Burcu bay ve bayanlarına bu hafta içerisinde. Bolluk bereket diyor. Ya bazıları da bak böyle söylüyorsun ama benim başıma böyle şeyler gelmiyor diyor ama ben burada hangi kart çekersem onu yorumlu yapıyorum arkadaşlar. Ben yıldızlara bakıp da yorum yapmıyorum. Haritanıza bakıp da yorum yapmıyorum. Onu da biliyorum. Gizlilimleri de biliyorum. Ebced hesaplamalarını da biliyorum ama benim şu an ufak bir bebeğim olduğu için şimdi ebced hesaplaması, işte gizlilimlerle uğraşmak ya da haritadan çıkarıp burçlara e, yorum yapmak, gerçekten bunu yapan e, kişilere, yorumculara sonsuz saygım var. Çok ama çok emek istiyor. Yalat şap yapanlardan bahsetmiyorum ama kimisi hani ezberlemiştir, alışmıştır, alışa gelmiştir, sıralayıverir. Ama hakikaten gerçek anlamda e, gizlilimler olsun, e, burç, yıldız haritalardan olsun çok ama çok emek sarf eden bir yorumculukta diyebiliriz. Neyse, ben kartlardan, kartlar ne çıkarsa onu söylüyorum. Ben sana burada para onlusunu gördüysem fakirliğin dibine vuracaksın diyemem. Bolluk bereket senle olacak derim. İsterseniz fakir bir ailede olun, isterseniz zengin bir ailede olun. Ayrıca burç yorumu bile yapılsa, mesela zengin Başak Burcu da vardır, fakir Başak Burcu da vardır, orta halli Başak Burcu da vardır. O yüzden bir kişinin bana bu uymadı demesiyle bu açılımın yanlış olduğu anlama gelmez. Kartları karıştırırken boş durmayayım dedim. Sevgili Başaklara bakalım.
Ruh eşi sevgili Başaklar, aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle ruh eşisiniz. Bakın burada para onlusu diyor. Ee, yani büyük bir miras olabilir, mal mülk konuları olabilir, elinize geçecek maddi külfeti olan bir şeyden bahseder. Harikulade bir şekilde sevindirici bir olay, sevindirici bir durum olacak. Bu da hoşunuza gidecek diyor. Bay ya da bayansınız, bolluk ve bereket sizinle olacak. Hayatınızda maddi ve finansal anlamda bir takım kişilerden destek alacaksınız. En zorda olduğunuz durumlarda bile işin içinden çıkmanın yolunu bulacaksınız. İlahi sayesinde hiçbir şekilde darda koyulmayacaksınız. Birisiyle küs olabilir ya da bu hafta içerisinde küslük aşamasına gelebilirsiniz. Ama bakın kupaların üçü yerde, ikisi ayakta. Bu kişiye tekrardan bir şans da verebilirsiniz. Kendisini düzeltmesi için duyduklarınızı duymazdan da gelebilirsiniz. Ama aynı kelimeleri tekrar duyduğunuzda ya da aynı şeyleri tekrar yaşadığınızda o kişi ya da kişilere sırtınızı tamamıyla dönebilirsiniz. Burada diyor ki tamamıyla sırtını dönmek üzere olduğum birileri var. Lakin küstüğünüz zaman geri dönüşü olmayan yollara mahal vermemek için tam anlamıyla sırtınızı dönmüyorsunuz. Ee, hani biliyorsunuz ki sizlerde de birazcık inat yapısı var. Küsersen bir daha geri atmam ya da geri adım atmam zor olur diye son bir şans daha verebilirsiniz karşınızdaki kişiye. Ölüm kartı ile size olumsuzluklar yaşatanları, olumsuzluklar silsilesini ardı ardına yaşatanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Maddi anlamda, parasal anlamda müjdeli haberleriniz var. Sizi ferahlatacak, kılıç kadar keskin, net kararlar alacak, net kararlar vereceksiniz. Böyle iki fikirde kaldığınız durumlarda net olacaksınız. Ee, bazen acaba ben bu işi yaparsam başarılı olur muyum? Beni hayatımda ne bekliyor? Ya ben bir plan düşünüyorum, bir proje düşünüyorum. Ben bunu uygularsam hakikaten başarı getirir mi bana diyecek olursanız, başarının anası geldi arkadaşlar. Kılıç ası demek başarı, üstünlük kartıdır. Uğraştığınız iş ile ya da uğraşacağınız işte büyük başarılara mazhar olacaksınız. Yüce Yaratan'ın lütufları ardı ardına gelecek. Bakın burada filizlenmeler, yeşermeler, başarınız, uğraşınız ve emeğinizin sonucunda alacağınız ödüller görülmekte. Enerjinizde düşmeler olmuş ama tekrardan dıptıs dıptıs enerji yükselmesi olacak. Erkek çocuk haberi alabilirsiniz. Yakınlarınızdan, etrafınızdan ya da çevrenizden erkek çocuk haberi alabilir. Bazılarınızda erkek çocuklar ile ilgili ufak tefek sağlık sorunu, eğitim ile ilgili sıkıntılar olabilir gibi gibi gibi.
Bu tür konularla zaman geçirebilirsiniz. Bazen kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Kalabalıkların içinde yalnızım, beni kimse anlamıyor der gibisiniz. Bakın, sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden, eşinizden, aklen ve kalben sevdiğiniz kişi her kim ise sizi bu kişiden ayırmak isteyenler var. Bu kişilere doğru e, dikkat etmeniz lazım diyor. Dikkatli olmazsanız aranıza nifak sokmak isteyebilirler. Burada da bitmemiş senfoni diyor arkadaşlar. Sürekli aynı şeyleri yaşadığınız için bıkmışsınız, usanmışsınız. Neden ben hep aynı şeyleri yaşıyor duruyorum ki diyorsunuz. Bu sevdiğiniz kişi her kim ise artık bir oturup konuşma yapacaksınız. Bu son olsun da diyebilirsiniz arkadaşlar. Oturacak, güzel bir konuşma yapacak. Hep aynı şeyleri yaşıyoruz, hep aynı konuları tartışıyoruz. Hani artık bir çeki düzen verelim ilişkimize de diyecek olan birisi var. Derinlerdeki bilgiyi öğrenmeniz gerekenleri öğrenecek gibi görünüyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyle ruh eşi ve ikiz alevisiniz. Aklınızdaki ve kalbinizdeki siz kişi sizi çok ama çok seviyor. Ee, yani bazıları aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyi çok söylüyorsun diyorlar ama ne diyeyim arkadaşlar. Eşiniz, nişanlı, sözünüz, aşık olduğunuz kişi, <laughs> oynaşınız, metresiniz ya da ne bileyim hovardınız gibi gibi kelimeler kullansam ayıp olur. Hepsini aynı anda da kullanamayacağım için aklen ve kalben sevdiğin kişi dediğinde ya eşiniz gelecek aklınıza ya sevdiğiniz gelecek. Bunu anlamamak için kıt olmak lazım. Bunu da bir İkizler Burcu bayanı söylemişti. Bu İkizler Burcu'nda var kıt birisi, geri birisi ama anlamıyorum. Bir de bana yorum yazın. Kalp koyun, emoji koyun, kanalım daha çok hani işte öne çıkar diye söylüyorum. Ben alt, yedi bin abone olana kadar bu şekilde konuşmalar yapmadım arkadaşlar. yedi bin aboneden sonra böyle konu. Millet daha ilk kanalı açtığında kanalın en başında söylemeye başlıyorlar. İşte e, abone olmayanlara açılımım geçerli değildir. Hakkımı helal etmiyorum. Bilmem ne, böyle bir sürü laflar söylüyorlar ve herkese kolektif oluyor genelde o fallar. Ben burada burçlara özel açılım yapıyorum. Oradan bir tane dangalak gelmiş. Ya sen yorum istiyorsun herkesten, kendini gaza getirmek istiyorsun, bilmem ne bilmem ne. Hiç cevap verecek değilim, hemen engelledim. O tarz insan, yorumu silmedim, yorumu da silebilirdim. Nasıl olsa beni gelip izliyor bu şahsiyet, hani para gelecek diye. Hiç onun benim izlememe, izlemesine gerek yok. O beni izleyip de onun videomu izlemesinden para kazanacaksam onun o videoda bile gözü kalır. Bak benim yüzüm, benim sayeme kazanıyor diye. Öyle kişilerin benim kanalımı, videomu izlemesine hiç gerek yok. Beni izleyenler bana yetiyor zaten. Yorum istememin sebebi de şu şekilde. Şimdiye kadar sizden yorum da istemedim. Başka bir şey de istemedim. Ama farz et ki sizler böyle bir kanal açtınız ve Ben izliyorum sizi, kanalıma yorum yaparsam mutlu olurum dediniz. Nokta, kalp ya da emoji. Ne var yani oraya bir emoji koysam ruhum bedenden mi ayrılacak? Benim oraya saçma saçma niye kendini gaza getirmek için yorum istiyorsun demem gerekiyor mu? Ya ne kadar adapsızlıktır bu. Neyse sevgili Başak Burçları, canınız istiyorsa, gönlünüzden geliyorsa yorum yazarsanız sevinirim. Beğeni yaparsanız mutlu olurum. Abone olursanız da iz, diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.